Bak, rakibin hakkındaki her bilgi seni yeni bir soruya götürür. Bunun için ne yapmalısın? En yakınına gitmelisin. Bla bla de bakayım. Ya sen acaba çok mu G D O'lu besin aldın?
Usta yok mu teyzeciğim?
Var ama bir yere kadar gitti. Şimdi gelir. Ne vardı?
Şu ön lastik sürekli iniyor da patlak galiba.
E sen bırak arabayı. Bir saat sonra gel al.
Bir saat sonra mı? E ben ne yapacağım o zamana kadar?
Şu aşağıda şey var, kahve var. Git oraya pişpirik falan oynarsın. Hadi koş koş. Koş. Hadi. Merak etme arabayı. Yok be, daha gider bu. Epey gider. İsmail!
Hop!
İsmail! Ben Hidayet'in annesiyim.
He.
İstanbul'u pek bilmiyorum. Kaybolurum diye korkuyorum. Küçük bir işim var. Sen bırakır mısın oraya beni?
Ya o ağzından çıkan lafla kulağına tutuşmadığın acaba çok mu? Bırakırım tabii, niye bırakmayayım? Ben var ya ben, ooo! Daha arabam yok ki benim.
Benim araba var ama benim de şoförlüğüm yok.
Madem şoförlüğün yok, niye araba alıyor acaba? <laughs> Teyzem, tam teyzem. Lazım olur alayım bir kenara koyayım diye mi aldın acaba arabayı? <laughs> Tamam tamam gidelim. Buzluğa koysaydın arabayı, buzluğa, bozukta.
Ee,
E ne yapacağız, daha bekleyeceğiz mi ki burada?
Biraz daha bekleyeceğiz.
He.
Yani aslında Hidayet bana yardım ediyor da çok işi var, çalışıyor.
Ha, olur mu teyze? Ben ondan sormadım. Zaten benim için sorun değil. İşsizim ben mesela şahsen. Hiç işim yok. Yani işim oluyor bazen ama geçici işlerim oluyor. One day stand.
Neden?
Ya,
Anladım, anladım. Ya eskiden Mecnun bana yardım ediyordu. Tanır mısın sen onu?
Mecnun benim kardeşim. Çok, çok kardeşimdir. E zaten bahsetti. Bana söylemediği hiçbir şey olmaz onun. Bahsetti sizden. Çok korkmuş ama sizden.
Aa, neden?
<laughs> İşte yok çatışmaya katılıyormuşsunuz. Yok karanlık işler çeviriyormuşsunuz diyor. Ya diyor Mecnun niye öyle bir şey yapsın diyorum. Ondan sonra yok diyor o diyor öyle çok onu görsen ölürsün gülmekten. Boncuk gibi kalmış korkudan böyle boncuk gibiydi.
E siz böyle bir arkadaşsınız ya, iyi arkadaş. Biraz anlatsana Mecnun'u bana.
İyi, ben Mecnun'u anlatmaya kalksam yemin ediyorum sabaha kadar bitmez.
E, daha bizim vaktimiz çok var, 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 var. Anlat sabaha kadar dinlerim.
Vallahi mı? Ya işte Bunun sünnet sünnetinde evde sünnetçi geldi işte tam. Allah bu sünnetçiyi bir gördü. Nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor? Bunu bir gör, o Mecnun'u bir gör ya. Nasıl ağlıyor? İskender abi diyor ki oğlum diyor daha diyor dur diyor başlamadı diyor sünnetçi diyor kesmeye. Yok. İskender abi bir yandan, sünnetçi bir yandan. Bunun kirvesi Ömer amca bir yandan buna diyor. Yok bu susmak bilmedi yemin ediyorum sanki onu kesiyorlar orada. Aa teyze.
Ay, e, ne? Bitti mi?
Ha bitmedi bak dinle sonra ne oldu? Sünnetçi tam bunu kesecek ben zaten şak diye bayılmışım yemin ediyorum başka da hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ay yeter, yeter, yeter. Yeter artık. Ay, aa, içimi sıktın. Ben Mecnun hakkında iki şey öğreneyim dedim. Sen sünnetten girdin, bitirme bilmiyorsun.
E ben dedim ama sana bitmez diye. Bir şey diyeyim ergenliğe geçeyim mi? Ergenliği anlatayım mı? O
Hayır vazgeçtim. Anlatma, anlatma. Sen bunu tanıyor musun? Kim? Hı?